Zaman yüzünü dönmüyor. İşte Amerika ve İsrail savaş uçakları geldi. Bu
ile, ile başladığımız iki bin yirmi dört yılı Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin ikinci durağı olan bugün Şanlıurfa'dayız. dokuz gün sürecek olan etkinliklerimizi bugün itibarıyla başlatmış bulunuyoruz. Artık Urfa dünyanın en büyük ve en kapsamlı festivalinin, bu büyük markanın bir parçası. Hayırlı olmasını diliyorum. Festivalimizin hem sosyal ve kültürel anlamda hem de şüphesiz turizm noktasında şehrimize çok ciddi faydalar sunacağına inanıyorum. Şanlıurfa'nın somut ve soyut çok özel değerleri bünyesinde barındırdığını hepimiz biliyoruz. Burası Peygamberler Diyarı. Her bir zerresinde çok derin, çok zengin bir maneviyat var. Sadece bu yönü bile Urfa'yı ayrıcalıklı bir yer yapmaya yetiyor aslında. Ama sahip oldukları burada bitmiyor tabii. Göbekli Tepe ile ortaya çıkan ve insanlık tarihine dair kabulleri değiştiren muazzam bir arkeolojik zenginliği de var Şanlıurfa'mızın. Biz bu zenginliği uluslararası ölçekte yürütülen dünyanın en saygın ve kapsamlı arkeolojik projelerinden biri olan Taştepe'leri de gün yüzüne çıkarmayı sürdürüyoruz. Rahatlıkla söyleyebilirim ki Şanlıurfa şu anda dünya Neolitik çağ araştırmalarının da merkezidir. Sesin, sazın ve sözün meclisi sıra geceleriyle kulaklarımızın ve gönlümüzün pasını alan özgün bir müzik kültürü, isotundan mırrasına, kebabından bostanlısına eşsiz bir mutfak, culhacılıktan bakır, gümüş ve taş işçiliğine köklü zanaatlar, dünyanın en eski heykeli olan Balık Göl heykelinden Amazon kraliçelerinin mozaiklerine, kale, kilise ve camilerden konak ve besten, bedestenlerine uzanan kadim bir tarih, kültür ve sanat. Şanlıurfa'nın sahip olduklarını anlatmaya başlarsak muhtemelen sonunu getiremeyiz diye düşünüyorum. İşte Türkiye Kültür Yolu Festivali ile sözün yanına eylemi, etkinliği ve etkileşimi de katarak bu toprakların mirasını bütün yönleriyle tanıtılmasını, yaşatılmasını, anlatılmasını ve anlaşılmasını sağlıyor olacağız. Bunun yanında uluslararası sanat ve kültür etkinliklerinde Urfalılarla, Urfa'mızla buluşturacağız. Bine yakın sanatçımızın katılacağı festivalde üç yüzden fazla etkinlik düzenlenecek. Bu etkinlikler Şanlıurfa'nın farklı yönleriyle öne çıkmasını sağlamak üzere belirlenmiş kırk farklı noktada gerçekleştirilecek.
Şanlıurfa Arkeoloji Müzemiz bu mekanlardan biri ve fotomaraton etkinliği de festivalimizin başlangıç etkinliği olacak. Fotoğraf sanatına gönül veren ve festivalimize katılım sağlayarak Şanlıurfa'nın tarihini, kültür ve sanatını karelerinde ölümsüzleştirecek olan bütün sanatçılarımıza şimdiden teşekkür ediyor, başarılar diliyorum. Müze Meydanı Festivalimizin ana sahnesine de ev sahipliği yapıyor olacak. Semicenk, Merve Özbey, Berdan Mardini, Tuğba Yurt, Uğur Işılak, Yavuz Bingöl, Ferhat Göçer, Gökhan Tepe ve Sinan Akçıl gibi Türk müziğinin farklı dallarında halkımızın gönlüne taht kurmuş isimler burada konser verecekler. Tabii farklı mekanlarda kurduğumuz sahnelerle beraber halk müziğinden Akdeniz ezgilerine, senfonik müzikten tasavvuf musikisine, çocuk ve gençlik korosu dinletilerinden Urfa Sıra Gecesi'ne kadar her namenin kendine yer bulduğu bir müzik şölenini burada hep birlikte yaşıyor olacağız. Yeşilçam'ın duayen isimleri Hülya Koçyiğit, Türkan Şoray ve Serdar Gökhan, yazar, yönetmen ve yapımcı kimliğiyle Türk sinemasına yeni bir soluk kazandıran ve ödüllerle başarısını taçlandıran Derviş Zaim burada olacak. Ünlü fotoğraf sanatçısı Manolis Metsakis'i, Suzan Kardeş, Şoray Uzun, Mehmet Akif Ersoy ve Ömer Başdoğan gibi sahnelerden, ekranlardan ve sosyal medya kanallarından halkımızın sevgi ve beğenisini kazanan isimleri de Urfalılarla buluşturuyor olacağız. Saydığım bu çok değerli sanatçılar katılacakları söyleşiler vesilesiyle sanatseverlerle bilgi ve deneyimlerini paylaşacaklar. Ayrıca sanata gönül veren gençlerimiz için yönetmenlik, senaryo yazımı, tiyatro ve okuma atölyeleri düzenleyeceğiz. Yarının sanatçılarına bir yol, bir kapı açmayı bu vesileyle umuyoruz. Söyleşiler noktasında bir de özel parantez açmak istiyorum. Nihat Hatipoğlu, Fırat Türkmen ve Ahmet Fesçioğlu Peygamberler Diyarı'nda sohbet meclisi kuracaklar. Bütün halkımız Dosta Doğru meclisine, bu gönül sofrasına davet ediyoruz. Son olarak bugün Neolitik insanın izinde on iki bin yıllık hikaye Sefertepe'den Karahantepe'ye Taştepeler yürüyüşü etkinliğinin düzenleneceğini hatırlatmak istiyorum. Sefertepe'den Karahantepe'ye kadar otuz kilometrelik bir parkur hazırladık. Neolitik döneme ait on iki kazı alanını kapsayan bu rota, Neolitik insanların izlerini takip etmek isteyen yerli ve yabancı misafirlerimiz için eşsiz bir deneyim Şanlıurfa'ya da benzersiz bir turizm rotasını kazandırmış oluyoruz. Tabii vurgulanması gereken daha birçok etkinlik var. Geleneksel sanatlar, tiyatro ve opera temsilleri, çocuk etkinlikleri, lezzet durakları, Solo Türk'ün muhteşem gösterisi. Ama hepsini burada anlatmamız mümkün değil. Vatan, bitsin. Vatandaşlarımız kültür yolu festivali nokta com adresinden bütün etkinlik detaylarına ulaşabilirler. Ancak ben konuşmamı noktalamadan önce Filistin adı, Filistin çatısı altında gerçekleştirilecek olan etkinliklere özellikle dikkat çekmek, halkımızı bunlara özellikle davet etmek istiyorum. Elbette Filistin'de yaşanan insanlık suçunu unutmamız imkansız. Şanlıurfa Kültür Yolu Festivalimizde Filistin'de yaşananların daha iyi anlaşılabilmesi için özel bir çaba gösterdik. Bu kapsamda Filistinli büyük usta karikatürist Naci El Ali'nin Hanzalası'nı ağırlıyor olacağız. Şair Nabi Kültür Merkezi'nde Filistin Mücadelesi İnsanlığın Evrensel Yıkımı sergisi olacak ve iki bin yirmi bir yılında aramızdan ayrılan değerli sanatçılarımız Şafak Tavkul'un Why, Neden isimli animasyon yapımı da ilk kez yine festivalimizde gösterilecek. Değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, bu duygu ve düşüncelerle konuşmamı noktalarken katkı ve destekleriyle festivalimizin gerçekleşmesinde büyük pay sahibi olan Bekir Bakanımıza, Şanlıurfa Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve Şanlıurfa'daki turizm paydaşlarımıza, ayrıca katılımlarıyla festivalimize anlam ve değer katan bütün sanatçılarımıza şükranlarımı sunuyorum. Siz kıymetli basın mensubu arkadaşlarıma ilgi ve katılımınız için canı gönülden teşekkür ediyorum.